Merhaba herkese. Bildiğiniz gibi Ocak ayında toplumcu gerçekçi eserleri sizlerle paylaştığım bir videolar serisi hazırlamaya başlamıştım. İlk iki videoyu sizlerle paylaştım. Üçüncüsünü bir süredir hazırlamaya çalışıyorum ama fırsat olmamıştı. Dördüncüsü muhtemelen bu serinin son videosu olacak ama bakalım, eğer toplumcu gerçekçi tarzı okumaya devam eder ve çok sevdiğim, sizlerle illaki paylaşmak istediğim kitaplarda olursa devam ederim elbette. Bu videoya Türk Edebiyatı'ndaki toplumcu gerçekçi yazarlarla başlamak istiyorum. Daha önceki videolarda toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan Kemal Tahir, Nazım Hikmet ve Şevket Süreyya Aydemir'den bahsetmiştim. Bu videoda da iki tane daha Türk Edebiyatı'ndan yazar paylaşacağım. Bunlar bilmediğiniz yazarlar ya da onların bilmediğiniz eserleri olmayacak ama Türk Edebiyatı'ndaki toplumcu gerçekçi eserlerden bahsedecek olursak ismini zikretmeden geçemeyeceğimiz yazarlar ve eserleri bunlar. İlk olarak Orhan Kemal'den bahsetmek istiyorum. En tanıdık kitaplarından bir tanesi Bereketli Topraklar Üzerinde. Dediğim gibi en bilindik eseri fakat mutlaka okunması gereken bir eser. Toplumcu gerçekçi edebiyattan da bahsediyorsak Türk Edebiyatı'ndaki en önemli eserlerden bir tanesi. Bereketli Topraklar Üzerinde Çukurova'ya iş bulmak, para kazanabilmek amacıyla gelen 3 çocukluk arkadaşının hikayesini anlatıyor. Bu 3 çocukluk arkadaşı bir çırçır fabrikasında işe giriyor ve daha sonrasında ekmeklerini kazanabilmek için bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Elbette bu esnada başlarından çeşitli olaylar geçiyor. Ama genel itibariyle romanın konusu bu. Orhan Kemal'in çok akıcı, duru bir üslubu var ve aynı Yaşar Kemal gibi özellikle Çukurova'nın ama genel olarak Anadolu insanının acısını, yaşantısını, üzüntüsünü, duygularını çok başarılı bir şekilde anlatan, mutlaka okunması gereken yazarlarımızdan bir tanesi. Onun için daha önce Orhan Kemal okumadıysanız Bereketli Topraklar Üzerinde isimli kitabıyla da başlayabilirsiniz. Çok tipik bir Orhan Kemal kitabıdır. Gerek yazarın üslubu, tarzını tanımak adına, gerekse tarzına alışabilmek adına. Toplumcu gerçekçi eserlerde de Türk Edebiyatı'nda önemli yeri olan kitaplardan bir tanesidir Bereketli Topraklar Üzerinde. İkinci bahsetmek istediğim toplumcu gerçekçi eserlerle ilgili videolar yapıyorum ve üçüncüsüne geldim. Elbette ki artık Yaşar Kemal'den bahsetmem gerekiyordu. Türk Edebiyatı'nın hem en önemli yazarlarından bir tanesi hem de toplumcu gerçekçi edebiyatımızdaki en önemli isimlerden bir tanesi elbette ki Yaşar Kemal. En bilindik eseri de ve mutlaka okunması gereken eseri İnce Mehmet. İnce Mehmet de yine mecbur insanın romanı, zulüm gören, ağaların zulmüne karşı baş kaldıran insanın romanı.
4 ciltten oluşuyor dediğim gibi. Aslında olaylar İnce Mehmet'in daha fazla Abdi Ağa'nın zulmüne, insanlara çektirdiklerine dayanamayarak baş kaldırmasıyla başlıyor ama her ciltte farklı ağalardan farklı zulümler görüyoruz ve İnce Mehmet bunların hepsine tek tek direnmeye, baş kaldırmaya, bunlarla mücadele etmeye çalışıyor. Ki aslında Yaşar Kemal hep söyler, İnce Mehmet mecbur insanın romanıdır. Yani aslında İnce Mehmet eşkıyalık yapacak, kimseye incitebilecek karakterde bir insan değildir. Fakat çektiği zulümler, gördüğü acı, insanların hem yaşadıkları acı hem kendisine çektirilen acı artık daha fazla dayanamaz ve baş kaldırır. Yaşar Kemal Çukurova insanını anlayabilmek için, Anadolu insanını anlayabilmek için, köylülerimizi anlayabilmek için, Anadolu'nun yıllardır bir gerçeği ola gelmiş o feodal sistemi, ağalık sistemini, köylülerin yaşantısını, sıkıntısını, dertlerini anlayabilmek için çok önemli yazarlarımızdan bir tanesi. İnce Mehmet de önemli bir roman. Herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğüm bir roman. Elbette ki hepiniz biliyorsunuz İnce Mehmet'i ama ismini zikretmeden de geçemezdim eğer toplumcu gerçekçi Türk Edebiyatı'ndan bahsediyorsak. Evet, gelelim yabancı eserlere. Üçüncü olarak bahsetmek istediğim toplumcu gerçekçi eser Çelik Böyle Sertleşti, Ostrovski'nin romanı. Ostrovski'nin aslında kısa ama çok sarsıcı ve insanın içini burkan bir hayat hikayesi var okuduğunuz zaman. Çelik Böyle Sertleşti de yazarın otobiyografik izlerini bolca taşıyan bir romanı. Çelik Böyle Sertleşti Bolşevik devriminden önce başlıyor, devrim sonrasına kadar uzanıyor. Ukrayna'nın küçük bir köyüne götürüyor bizi. Oradaki insanların zor hayat mücadelesine tanık oluyoruz ki Ostrovski'nin kendi yaşamı da bir hayli zor olmuş. Babasız, annesi ve abiyle beraber bir hayat mücadelesi vermeye çalışmışlar. Çeşitli işlerde çalışmış, bulaşıkçılık yapmış, garsonluk yapmış, demir yolunda çalışmış gibi. Romanda da yine dediğim gibi kendi çocukluğundan, gençliğinden çokça izler taşıyan bir karakterimiz var aslında. Daha sonrasında hayat onu bir mücadeleci, devrimci olmaya itmiş aslında. Ostrovski hani doğuştan ya da ideolojik olarak çok o yönde olduğu için bir mücadeleci, devrimci olmamış ama hayat şartları onu o şekilde sürüklüyor. Tam devrim öncesi bir köyde, Ukrayna'nın bir köyünde yaşanan o kaosu görüyoruz. İnsanlar arasındaki kutuplaşmayı görüyoruz. Bir yanda emeği sömürülen ve gerçekten fakirlik, yokluk çeken, hayatını devam ettirmeye çalışan halkı görüyoruz. Bir yanda çöken Çarlık Rusyası var tabii ve muhafazakar kesim var. Dıştan destek alan Çarlık yanlısı insanlar var. Bunlar arasındaki çatışmaya şahit oluyoruz.
Önemli bir tarihi dönem, güzel hem siyasi bir roman hem bir tarihi dönem romanı olarak güzel bir roman Çelik Böyle Sertleşti. Devrim sonrası da yine Ostrovski'nin kendini geliştirme, kendini bir şekilde yeni düzene adapte etme ve aynı zamanda da kendini eğitme mücadelesine tanık oluyoruz. Yaşadığı o kadar sağlık sorununa ve ekonomik anlamda zorluklara rağmen nasıl bir kendini eğitme, geliştirme, daha iyi olma, ilerleyebilme mücadelesi verdiğini okuyoruz ki kitapla ilgili beni en çok etkileyen kısımlardan biri oydu gerçekten. Bu kitabı okuduktan sonra insanın gerçekten bir şeyler yapmak istediği zaman, kendini geliştirmek istediği zaman aslında bir sınırının olmaması gerektiğini, olmadığını gösteren kitaplardan bir tanesi. Hani kişisel gelişim adına da insanlara böyle anlık gazlar veren kitaplar yerine aslında bu tarz kitapların okunması gerektiğini düşünüyorum. Gerçek bir yaşam mücadelesini anlatıyor çünkü. Toplumcu gerçekçi eserlerden hoşlanan herkesin de çok seveceğini düşünüyorum. Ostrovski'nin bu romanından ben çok etkilenmiştim. Özellikle dediğim gibi kendi hayatını okuduktan sonra mutlaka tavsiye ederim. Ben Yar Yayınlarından okudum. Daha önce Evrensel basıyormuş bu kitabı. Evrensel'in de e-kitabı bende vardı. Karşılaştırdığım zaman Evrensel'in bastığı basımda bazı bölümlerin olmadığını fark ettim. Buna da dikkatinizi çekmek isterim. Bir de Evrensel'in basımında çeviride birçok kelime orijinal dilinde bırakılmış, kitabın arkasına bir sözlük eklenmiş. Evet, sözlüğe baktığınızda anlayabiliyorsunuz fakat bu okuma yaparken sürekli sürekli kitabın arkasına dönmenizi gerektiriyor. Onun için ben Yar Yayınları basımını okumanızı tavsiye ederim. Zaten şu anda Evrensel kapandığı için o basımı pek bulunmuyor maalesef. Evet, Çelik Böyle Sertleşti bu şekilde. Bahsetmek istediğim dördüncü kitap, çok sevdiğim yazar, artık biliyorsunuzdur ama yine toplumcu gerçekçi videolarda ismini zikretmeden geçemeyeceğim Şolohov'un Uyandırılmış Toprak adlı eseri. Biliyorsunuz Durgun Don'da okumuştum ama bu videoda bir tane Şolohov'dan bahsetmek istedim sizi sıkmamak adına. Çünkü önceki videolarımda da hem Durgun Don'dan hem Uyandırılmış Toprak'tan aslında çokça bahsetmiştim. Durgun Don da çok güzel, çok sevdiğim kitaplardan biriydi ama Uyandırılmış Toprağı bir tık daha fazla sevdiğim için Uyandırılmış Toprağı anlatmayı seçtim. Şimdi öncelikle Durgun Don ve Uyandırılmış Toprak iki ayrı seri. Bunların ne kurgu ne karakter olarak birbiriyle bir alakası var. Fakat dönemsel, tarihsel açıdan baktığımız zaman Durgun Don Bolşevik devrimi öncesi ve sırasını, Uyandırılmış Toprak ise devrim sonrasını anlattığı için kronolojik açıdan önce Durgun Don'u okumanız daha iyi olur ama dediğim gibi bu ikisi aslında birbirinden alakasız kitaplar. Onun için hangi sırayla okuduğunuzun da bir önemi aslında yok. Uyandırılmış Toprak şu anda Yordam Edebiyat'tan iki cilt halinde çıkıyor. Daha önceki basımındaki aynı çeviri, aynı çevirmenler tarafından çevrilen metin.
Uyandırılmış Toprak ve Don Kıyısında Hasat isimleriyle basılmış. Dediğim gibi Bolşevik devrimi sonrasını anlatıyor Uyandırılmış Toprak ve Gremyachi Log isimli küçük bir köyde geçiyor yine hikayemiz. Bir Kazak köyünde geçiyor. Devrim sonrasında o köydeki insanların yeni düzene hem toplumsal, sosyal hem ekonomik anlamdaki adaptasyon sürecini anlatıyor aslında. Nedir bu adaptasyon süreci? Köydeki insanlar bir araya geliyorlar ve artık köydeki topraklar tabii herkesin toprağıdır. Bir kolektif çalışma söz konusudur. Beraber ekip biçmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda tabii ki bu anlamda başarıya ulaşabilmek çok önemli. Çünkü ilk defa denenen bir sistem söz konusu ve başarısız olunduğu zaman bir kaos olabilme tehlikesi var. Bunun yanı sıra tabii ki her düzende, her sistemde olduğu gibi eski düzen yanlıları var. Çarlık Rusyası'nı yeniden diriltme hayaline kapılanlar var. Bunun için alttan alta, gizliden gizliye örgütlenmeler söz konusu. Çeşitli sabotajlar söz konusu. Bunu anlatıyor Uyandırılmış Toprak. Çok sürükleyici bir kurgusu var. Karakterler çok başarılı, çok gerçekçi. Yer yer üzülüyorsunuz kitabı okurken, yer yer kahkahalar atıyorsunuz. Bir tane Zukar dede vardı. İsmini yanlış söylemiyorumdur umarım. Gülmekten kendimi alamadım. Yani bugün Anadolu'nun da herhangi bir köyüne gitseniz karşılaşabileceğiniz bir dede tipi bildiğiniz. Bayılarak okudum. Yani zaten iki cilt, her bir cildi ikişer günde okuyup bitirdim. Nasıl bittiğini de anlamadım. Kurgusu çok sürükleyici, karakterler muazzam. Uyandırılmış Toprağı mutlaka herkese tavsiye ederim. Yani Rus edebiyatından ya da Sovyet edebiyatından hoşlanan herkese de tavsiye ederim. Toplumcu gerçekçi eserlerden de hoşlanıyorsanız mutlaka ama mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Önermek istediğim 5. kitap Halldór Laxness'in Salka Valka'sı. İzlandalı Nobel Edebiyat Ödüllü yazar Halldór Laxness. Daha önce de Özgür İnsanlar romanını önermiştim. Salka Valka'yı da büyük bir keyifle okudum. Özgür İnsanları da çok severek okumuştum. Salka Valka'da da Halldór Laxness İzlanda'nın küçük bir balıkçı köyüne götürüyor yine bizleri. Kışın çok sert geçtiği, buzlarla kaplı, yaşam koşullarının da buna bağlı olarak çok zor olduğu, temel geçim kaynağının balıkçılık olduğu bir köye götürüyor. Bir anneyle kız baş karakterlerimiz ki bunlar güneye göç etmek üzere yola çıkmışlar fakat paraları bittiği için kuzeyde bu küçük balıkçı köyünde ikamet etmek zorunda kalıyorlar ve bir daha da bir yere gidemiyorlar. Burada kalıyorlar aslında. Bu köyde verilen yaşam mücadelesini okuyoruz. Anne kızın. İlk önce hikaye ne kadar anne çevresinde gelişiyor gibi görünse de aslında daha sonrasında baş karakterimiz kız oluyor. Salka Valka, Salka Valka'nın hikayesini okuyoruz. Kitap iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde daha çok Anne ile kızın diğer insanlarla ve duygusal ilişkilerini okuyoruz. Diğer insanlarla olan ilişkileri de var elbette. İkinci bölümde daha toplumcu gerçekçi bir esere bürünüyor roman ve daha çok köydeki o siyasi çatışmaları, işte seçim zamanı, o kavgayı okuyoruz aslında. İnsanların çatışmasını, tartışmasını, çeşitli farklı karakterleri, farklı görüşleri savunan insanların çatışmasını okuyoruz. Ama özünde de güçlü, tek başına yalnız bir kadının kendi ayakları üzerinde durarak vermeye çalıştığı yaşam mücadelesi var ki güçlü kadın hikayelerini ben okumaktan çok hoşlanıyorum. Salkavalka'nın hikayesinden de çok etkilenmiştim. Laxness'in dramatize etmeden o acıyı, insanların o durumunu yaşadıklarını anlatabilme yeteneğine hayranım. Bir de karakterlerinin gerçekliğine hayranım. Bundan da kastım şu, Laxness'in karakterleri iyiyi ve kötüyü aynı gerçek hayattaki bir insan gibi beraberinde barındırıyor özünde. Yani kimse salt iyi ya da salt kötü değil, aynı gerçek hayatta olduğu gibi. Onun için çok severek okuduğum bir romandı. Toplumcu gerçekçi eserlerden hoşlanan herkese mutlaka tavsiye etmek isterim. Evet, serinin 3. videosunda bahsetmek istediğim 5 roman bu şekilde. Dediğim gibi seriye vakit buldukça devam etmeye çalışacağım. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.